Selcan Taşçı, sekiz Ocak iki bin yirmi iki, Yeniçağ. Stajyer Kazakistan Uzmanları. Dönem başkanlığını Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın yaptığı Türk Devletleri Teşkilatı'nın ne olduğunu, ne zamandır ve neden var olduğunu, kimin kimlerin çabalarıyla kurulduğunu, hatta merkezinin nerede bulunduğunu bile sadece sanan bir grubun söylediği hiçbir şeyi ciddiye almamakla birlikte Kazakistan'da zam bahanesiyle başlayan kargaşanın ilk anından itibaren ekranlarda arz-ı endam eden sefaleti not düşmek adına paylaşmak istediğim birkaç tutarsızlık var. Birincisi, müzmin her konunun uzmanı bu güruha sorulduğunda Kazakistan'ın Rusya'dan destek talep etmesinden müthiş derecede rahatsız olduklarını söylüyorlar. Kazakistan ordusunun büyüklüğü ve gücünden dem vuruyor, böyle bir yardıma ihtiyacı olmadığını savunuyor, Rus askerinin Kazakistan'a girmiş olmasına zinhar tahammül edemiyorlar. Ki buraya kadar haklılar. Ne Amerika, ne Çin, ne Rusya, ne başka bir dış ve emperyal güç, hiçbiri, hiçbir kılıfla, hiçbir Türk devletine müdahale edememeli bence de. Lakin tam da bu noktada keyif kaçırıcı bir küçük sorun var. Kazakistan ordusu güçlü de Azerbaycan ordusu çok mu güçsüzdü? Rus askerleri Kazakistan'a girdi de Azerbaycan'a girmedi mi? Kazakistan'ın karşı karşıya kaldığı kaos sonrası topraklarını Rusya patronluğundaki Kolektif Güvenlik Örgütü'ne açması esef verici olabilir. Ama Kazakistan yönetiminin tavrına ihanetten ülkeyi peşkeş çekmeye kadar bir dizi itham eşliğinde itiraz edenlerin, beri yanda Azerbaycan topraklarının bir bölümünün aynı Rus barış gücüne emanet edilmesiyle sonlanan süreci zafer diye alkışlıyor olması da trajikomik değil mi? Rus barış gücü Azerbaycan'da iyi de Kazakistan'da mı kötü? Kötüyse bunu iki durum ve tarafta da açıkça ifade edebilmek gerekiyor mu? İkincisi, bir Türk devletinde Azerbaycan'da işgalci konumu halen yüzde yüz sonlanmamış olan bir Türk devletinin Türkiye'nin topraklarında hak talep eden, halihazırda bir Türk yurdu olan Revan'a tarihi bir katakulli sonucu yerleşmiş bulunan, katıksız Türk düşmanı tanımında bulunmak için de ırkçı olmaya gerek bulunmayan Ermenistan'ın elinde Türk kanı olan askerlerinin başka bir Türk devletine barış gücü sıfatıyla girmesinden büyük hakaret olamaz. Bundan kaynaklanan her türlü itiraza, hazımsızlığa, rahatsızlığa, kırgınlığa yüzde yüz bin katılırım. Ve fakat bir yandan Kazakistan'ın Ermenistan barış gücüne açılmasını bu denli hazin bulup da diğer yandan Türkiye'nin iktidarın yeniden ısıttığı Ermeni açılımına yerli ve milli saik oluşturma yarışı yapmak ne? Üçüncüsü, Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın dış müdahale davetiyle sonuçlanan olaylara katılanları terörist ilan ettiği ve uyarı olmaksızın ateş emri verdiğini açıkladığı konuşmasını kabul edilebilir bulmayıp da o konuşmanın Türkiye versiyonlarını kabul edilebilir ve dahi desteklenebilir bulmak nasıl oluyor da mümkün olabiliyor?
Soru yorum. Türk dünyasında devletle bir hale gelen tek lider Nazarbayev mi? Ailesi hakkında yolsuzluk ve haksız servet iddiaları bulunan tek lider Nazarbayev mi? Değilse Nazarbayev'i hedef, benzer suçlamaların odağındaki diğer liderleri ise müttefik haline getiren fark ne? Soru yorum iki. Al yüzyıllık imparatorluk tarihine sahip, uğradığı işgalden bağımsızlık savaşı vererek kurtulmuş, yüzyıllık Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları arasında bile Türk değil Türkiye'liyim diyen, Türklükten istifa kuyruğunda bekleyen gruplar mevcutken, siz yetmiş yıl Rus hakimiyetinde kalmış otuz yıllık bir devletin milletleşmesini tamamlayamamış toplumunun yaşadığı kimlik bunalımını mı yadırgıyorsunuz sahiden? Biz bu haltı niye yedik? Birkaç gündür devam eden bazı semptomlardan huylandım. Dün eve en yakın hastaneye gidip P C R testi yaptırdım. Şu kadarını söyleyeyim, aşılama akabinde azalmış gibi görünen test kuyrukları yine uzadıkça uzamaya başlamış. Covid servisleri hem yeniden hareketlenmiş hem de yeniden izolasyonları hissedilir seviyeye getirmiş. Keza yoğun bakım dolulukları sır değil. Okullarda pozitif oldukları için eğitimlerine ara verilen sınıfların artışı da öyle. Bu tabloya rağmen sergilenen rahatlığa bakınca geçen yılki yoğun tedbirleri ve o malum fıkrayı hatırlamadan edemiyor insan. Peki biz bu haltı niye yedik ağam? Madem sonu böyle olacaktı, onca çileyi neden çektik? Selcan Taşçı.